Evet. An itibariyle kayda da girmiş bulunuyorum. Tempest Fansub'tan okuyacağız. Tempest Fansub'a teşekkürler. Önceden biliyorsunuz Set Scans'tan okuyordum ama Set Scans kapandı. Ne yazık ki onların da bu zamana kadar vermiş olduğu emeklerden dolayı ben kendilerine teşekkür edeyim. Hem Tokyo Revengers'ı hem Jujutsu'yu ve birçok seri kendilerinden okuyordum. Siteyi kapatmış olmaları üzücü. Ama artık önümüze devam, yolumuza devam edeceğiz. Farklı sitelerden diyelim ve ben de Tempest Fans ekibinden birisi eğer bu videoyu izlerse onlara da teşekkür etmek istiyorum. Evet, şimdi Jujutsu Kaisen 226. bölümde devam ediyoruz. Biliyorsunuz Gojo ve Sukuna'nın VS ile devam ediyorduk. Evet, ikisi de alansal genişletmeler açmıştı ve bakalım ne olacak. Sukuna'nın kılıcı Gojo'ya ulaşır. İblislerin istila ettiği Shinju'daki belirleyici savaş 4 diyor. Evet, biliyorsunuz en son Gojo'nun boynu kesilmişti. Itadori Sensei diye bağırıyor ama şu an Gojo tersinim tekniğiyle beraber kendisini hızlı bir şekilde iyileştirdi. Evet, Sukuna'nın alanının içinde kaldığı sürece kesikler durmak bilmeyecek. Evet, kesin vuruşlardan kaçamayacak Gojo. Bunu biliyoruz zaten. Sukuna'nın alanı kapalı bir bariyere sahip değil. Menzilinden kaçmanın kolay olması gerekmez mi? Kinder Tapınak etkili menzili Gojo-san'ın hızıyla yerle bir edilmiş Shibuya'yı kapsadığını varsayarsak bile oradan göz açıp kapayıncaya kadar çıkabilmeli. Ama işler tam istediğimiz gibi gitmiyordu biliyorsunuz. Hayır, ışınlanma yalnızca bulunduğu yer ile gidebileceği yer arasındaki boşluğun sıkıştırıldığı sınırsız bir uygulama. Ancak alanının yok olmasının hemen ardından bu kısa süre içinde Gojo lanet tekniğini kullanamaz. Evet, şu an artık Gojo lanet tekniğini de kullanamıyormuş. Yani ne demek oluyor bu? Yani orada sıkışıp kalmış durumda. Evet, Gojo şu an zor durumda arkadaşlar. Gojo'nun da tabii ki vücudunun paramparça olduğunu, yani kopmuyor ama vücudu bayağı bir hasar alıyor. Görüyorsunuz kesiklerle beraber gözü dahi kesin isabet vuruşlarıyla beraber kötü niyetli tapınak Gojo'yu adeta bir kevgir manyağı yapıyor. Sevindim diyor. Her şey göz önünde alındığında benim sınırsızım çok daha iyi. Ha, Gojo burada sınırsızını övüyor bu arada. Kaçmana izin vereceğimi sanıyorsun deyip Sukuna'nın saldırdığını görüyoruz. Yine böyle bacağını macağını bir şeyler tutuyor abi. Link atmak yasak o yüzden arkadaşlar. Chat'te bu arada. Link atamıyorsunuz. Bot engelliyor anca moderatörler atabilir. Evet, şu an burada patara kütara böyle yumruklarla beraber güzel bir savaş izliyoruz. Şu ana kadar beklediğimiz bir savaştı seri içerisinde. Devamı nasıl olacak bakalım. Şu an ikisi de birbirine karşı bayağı bir hırpalıyorlar. Benim kesinci saldırı alanından kurtulmak için tam güçte ters Lanet tekniği etkinleştirildiğini düşünürse hala epey iyi hareket ediyor. Abi karşındaki şu anki en iyi sahir yani normal. Sukuna'cığım şaşırmaman gerekiyor. Görünüşe göre Kinder Tapınağı'nın kalbi Sukuna'nın kendisi değil tapınak. O tapınağı yok edirse ne olur? Şimdi açıklıyor bakalım. O tapınak yok olmadan Gojo ne yapacak? Genellikle onun içinde materyalize olmuş objelerin özel bir anlamı veya önemi olmaz. Onlar hiç var olmamış gibi düşünebilirsin. Ama işte Sukuna için bir şeyler farklı galiba. Tabiri caizse eğer o tapınak alanın basit bir sembolü ise o zaman onu yok edemezsin ve bunu yapmanın bir amacı olmaz. Altı göze sahip olan Gojo-kun'un onu yok etmek için herhangi bir önlem almadığı düşünürse muhtemelen açıklaması budur. Yani hiçbir şey yapamıyor mu? Bu çok kötü, çok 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 kötü değil mi? Evet, Gojo'dan bir hamle geldi bu arada. Yeni gölge stili diye basit alan açıyor. Evet bakalım bu basit alan ne yapacak? Sukuna'ya karşı göreceğiz. Basit alan. Bunu yapamadığını söyledi sanıyordum. Hayır, sadece öğretemediğini kastetmişti. <laughs> Yalnız yapamıyor zannediyormuş ama <laughs> öğretememiş. Her şeyi ilk denemesini yapabilen bir dahi öğretmenlik pek de uygun değil. Ne diye öyle birinci sınıflardan sorumlu o zaman? <laughs> Bedenini iyileştirmek için ters lanet teknik kullanırken eş zamanlı olarak kesin vuruş etkisine karşı koymak için de basit alanı kullandı. Hem ters alanı tersini mi kullanıyor? Kendini iyileştiriyor. Basit alanda da bu darbelerden, kesin isabetlerden kaçmaya çalışıyor. Şu an benim anladığım bu arkadaşlar. Hala ters lanet teknik kullanırken nasıl lanetli enerjiyi manipüle edebiliyor? Vallahi onu ben de bilmiyorum. Onu açıklayacak herhalde. Yine de gerçek bir alana karşı basit alanın tek yaptığı size biraz zaman kazandırmak. Yani evet, bakın o Gojo'nun o yüzündeki o çizikler bir anda gitti bu arada. Şu çizikler fark ettiyseniz tersinimin etkisiyle beraber tamamen kayboldu. Kendini iyileştirdi ama yine şöyle bir pençe salladı. Kedi gibi adeta ve yüzü parampinçik oluyor. Evet söylemiştim. Yine bir basit alan daha açtı. Gojo şu an basit alan açarak bir 5-10 saniyelik bir süre zarfı içerisinde hasar yemeyip Gojo Sukuna'ya saldırmaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Bu iş biraz sıkıcı olmaya başladı. Ne halt yemeye dedi. Gojo kendini iyileştirmek için ters lanet teknik kullanmayı bıraktı. Sizce de hayır, Gojo Sensei sınırsız lanetli enerjisi olduğunu söyledim size. Benim söylediğim gibi lanetli enerjiyi normal şekilde kullandığını varsayımına dayanıyor. Alan genişletmenin hemen ardından maksimum çıkışta lanetli enerjinin iki katını harcayarak ters lanet tekniği kullanmaya başladı. Ve Sukuna'nın hala saldırılarına devam ettiği gerçeğini hesaba katmıyorum bile. İşi çok zor abi. Ama o Gojo Sensei halledecek bakalım. Yine boyundan kesikler almaya devam ediyor. Gojo Satoru kaybetmek üzere mi diye şey yaptı derken boyun kilidini aldı. Aha. Az önceki hızı. Lanetli tekniğin tersine çevrilmesi.
Oğlum yeni bir şey mi öğreniyoruz lan acaba? Bunu yapabilir mi ki? Demek bu yüzden kendini iyileştirmiyordu. Ters lanet tekniği, yorgun düşmüş lanetli tekniğin iyileştirmek için mi kullanıyordun yani? Oy, kırmızı attı. <laughs> Of. Kırmızıyı çıkardı. Kırmızı ufacık ama mordan çok maviden çok çok daha şeydi böyle, etkiliydi ve Sukuna'yı var ya götünün üstüne oturttu ve Sukuna yara aldı bu arada. Tanrım ne baş belası ama en güçler arasındaki bu savaşta sağduyu hiçbir şey ifade etmiyor. Abi hemen devam. Hemen devam. Bu arada Mehmet hoş geldin. Hemen 227 okumaya devam ediyoruz abi. Yeni muhtemelen Shonen Jump'larla ilgili bir şeyler. Evet. Gojo anlaması güç bir numarayla saldırıya geçer. Ve bu arada tapınağın alanının dışına çıkmış galiba Gojo. Şurada gördüğünüz gibi mouse'umu görüyor musunuz bilmiyorum. Kameramın hemen yanında. Şurada. Elimin ucundaki olduğu yerde. Yorgun düşen lanet tekniğini iyileştirmek için ters lanet teknik mi kullandı? Okotsu. Bunun imkansız olduğunu söylemek isterdim ama doğrusu Gojo Sensei tam olarak bunu yapıyor. Alan genişletme kullanarak tüketilen bir lanetli teknik fiziksel hasardan tamamen farklı bir şey. Aynı bir makinenin fazla ısınması gibi bozulmamış olsa bile soğumasına izin vermelisin yoksa çalışmayacaktır. Yani demek istediğin test lanet teknik hasarı tamir edebilir ama fazla ısınmış tekniği soğutamaz, öyle mi? Hep böyle düşündüm ama görünüşe göre eksik anlamışım. Bir dakika, doğru mu bu? Gojo Sensei şu an inanılmaz bir şey yapıyor olabilir. Etkili menzilini genişletebiliyorsun değil mi? Soruyor şu an. Aha bak Gojo yine kendini sildi. Tersininle beraber tertemiz oldu abi. Sukuna da kendini iyileştirdi. Sukuna anlık olarak Kindar Tapınağın menzilini maksimuma çıkardı. Maksimum yanlış bilmiyorsam 200 metreydi galiba. Deli misin sen? Aklından ne geçiyor? Sonsuz boşluk. Oğlum yine alansal genişletmeleri kapıştırıyorlar. Gojo Satoru alanını bir kez daha genişletti. Aynı şeyi bir daha yaşamasını mı istiyor? O kadar saf değil. Anladım. Bariyer içi ve dışı koşullarını yer değiştirdi. Nasıl yani? Şimdi bariyerin içindeki alanı dışarı, dışarıdakini içeri aldı. Şimdi içeriden kırılması daha kolay. Dışarıdan kırılması zor mu oldu şimdi? Ben bunu mu anladım? Bu sefer kırılmıyor. Evet. Kırılmıyorsa de benim demek istediğimi yaptı. Yani normal alansal genişletmeler biliyorsunuz dışarıdan kolay kırılıyordu. İçeriden kırılmıyordu. Şimdi dışarıdan kırılmayacak, içeriden kırılacak. Tamam, okey. Emre de beni destekler nitelikte yardıma geldi. Dışarıdan gelen saldırılara karşı kendini koruyabilir. Ha deyince alanını, şartlarını değiştirebilmesi biraz haksızlık gibi.
Evet, şimdi alanı... Dumagenk hoş geldin. Teşekkür ediyorum takibin için. Hadi en baştan alalım dedi ve müthiş bir fight izliyoruz. Şu an var ya bak, animede burada olsa çat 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 böyle kendilerini birbirlerine karşı vurmaya çalışıp böyle kung fu yapıyor diye Jackie Chan böyle tık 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 tık. Yılan tekniğim artık çekirge midir nedir? Aynı öyle şu an birbirlerine karşı savaştıklarını düşünüyorum ben böyle. Tık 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 tık. Oo, bir şey oldu, bir dakika. Ciddi misin ya Sukuna dedi, ne oldu? Aynı anda hem alan genişletme hem de alan güçlendirme mi kullanıyor? Bunu şimdi Sukuna nasıl yapıyorsun? Buna alışıyor mu? Ayrıca enerji çıkışı da öncekiden daha fazla artıyor. İmkansız değil galiba. Alan güçlendirme kullanırken vücuduna kazınan doğuştan gelen teknikleri kullanamazsın. Yani evet, tamam. Bir alana lanetli teknik verildiğinde bu tamamen farklı bir durum olur. Şu an böyle ıskalamalar falan kimin umurunda diyor. Abi fight çok iyi ama ya. Fight çok iyi. Kuduracağım şimdi. Ama Sukuna ne yapıyor abi? Sukuna alanımın içindeyken mutlak vuruş etkisini kapattı. Hassiktir. Oğlum Gojo'nun alansal genişletmesinde mutlak vuruşları kesin isabet vuruşunu nasıl kapatıyor? Sonsuz boşluğun etkilemediği kişiler yalnızca Gojo Satoru'nun kendisi ve onun direkt dokunduğu kişilerdir. <gasps> Lan dokunduğu için olmuyor. Ananı satayım. Blue Lock'u bundan sonra okuyacağım. Bitsin. O gün ilk elden deneyim kazandım bile. Sukuna Gojo Satoru'nun alanının dışında yok etmek için etki menzilini genişletti ve bağlayıcı yeminin gücünü Shibuya'da yaptığından bile daha da fazla arttırdı. Sukuna bağlayıcı bir yemin kullanarak Gojo'nun alan dışındaki alanını daha da arttırmayı başardı ve alanın içindeki kesin vuruş garantisini ortadan kaldırdı. Yani eğer Jujutsu Kaisen böyle her anime sezonu 3 yıl 4 yıl arayla bir gelirse 10 yıl sonra çıkar bu sezon, söyleyeyim ben size. Aynı zamanda Gojo Satoru'ya direkt dokunarak kendini sonsuz boşluktan koruyor. Bir kez daha alan kırılıyor, anasını satayım. Abi bu Sukuna ne böyle, kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. En baştan alalım mı demiştin diyor. Of. Gojo yine uçtu. Neden? Görünüşe göre Sukuna da bir şekilde alanını şartlarını değiştirmiş. Bana bakın. Ha, ölürse sırada ben varım ona göre. Hajime sen bir dur ya. Sakın beni durdurmaya çalışmayın. <laughs> O kesiler yüzeysel. Bunu çocukken öğrenmiştim. Alanımda ustalaşana kadar pek kullanmadım ama fena sayılmaz değil mi diyor.
Düşen çiçek hissi. O ne? Emin değilim, bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Bu kadar bilgili olman çok garip Açan. Üç büyük büyücü ailenin gizli sanatlarından biri olan anti alan tekniği. Oğlum anti alan mı çıktı bir de anasını satayım. Hakkında pek bilgin varsa pek de sır sayılmaz. Sagabe. Dokunduğu her şey otomatik olarak geri püskürten bir lanetli enerji uygulaması. Sonsuz boşluk gibi kompleks alanların etkilerine karşı bir işe yaramaz. Ama Sukuna'nın kesileri gibi basit tekniklere karşı sen epey kullanışlıdır. Basit alan gibi parçalara ayrılmayacaktır. Ancak zarar görmeden çıkamazsınız. Bir alanın çıktısına rakip olacak kadar güçlü bir teknik değil. Abi benim beynim yanıyor bu arada. Nabito'nun Dagon'a karşı kullandığı tekniği kullandı. Nabito'nun şey değil mi bu? Projeksiyon tekniği. O mu? Duman King hoş geldin. Teşekkürler takibin için. Şimdi yeterli. Ayrıca Gojo tükenen lanetli enerjisi, yani lanet tekniğini, lanetli tekniğini iyileştirebiliyor. En azından iyileşmek için yeterli zamanı kazanacak. Gerçekten mi? Alan genişletme. Abi gene alan genişletme. Yeter artık Gojo ama ne yapıyorsun ya? Yine mi? Hayır, bu sefer kocaman. Bu sefer kocaman açtı harbiden lan. Gojo'yu şehri ele geçirecek neredeyse. Sukuna'nın tüm alan menzilini kendi bariyerin içindeyken yakalamayı planlıyor. Eğer harbiden Gojo alanını Sukuna'nın alanı kadar büyük açabilirse bu sefer alanı kıramaz abi. Bakalım ona. Birazdan bakalım ona, dur. Söylediğim gibi alanın şartları böyle fırt diye değişmesi bildiğin haksızlık. Ya dur, haksızlığa başlayacağım şimdi. Savaşta haksızlık diye bir şey yok. Bu kötü bir hamle değil mi? Bariyerin menzilini arttırarak alanın kendisinin kalitesi bir hayli yükselecek. Alan artık dışarıdan yok edilemiyor olsa bile içeride kaybederse bir anlamı olmayacak. Ama bak alan yine kırılmaya başladı. İşe yaramadı mı diyor. Bir dakika. Bariyer hızla küçülüyor. <gasps> O siktir. Alanı büyütüp yuttu lan Sukuna'yla kendisini. Onu böyle bir şey yapabiliyor mu Gojo? Bir dakika. Şimdi bu sonsuzluk olduğu için maddeyi falan mı küçültebiliyor oğlum bu? Oh shit. Oh shit.
Oğlum maddeye falan hükmedebiliyorsa bu şey gibi lan. One Piece'teki Logia gibi anasını satayım. Logia meyveleri gibi. O siktir ama ben senin şu dediğin önce bir şeye bakacağım abi. Kaçıncı bölüm demiştin sen onu? 108'de mi demiştin? Hemen bir 108'e bakmak istiyorum bu arada. 108'deki o anti alanı görmem lazım. 108. bölüm. Hemen 108'de nerede o? Emre valla bütün bölümleri kafanda nasıl tutuyorum bilmiyorum ama helal olsun ya. Şimdi Dagon'a karşı ne kullanmıştı bakalım şurada. Gizli sanat. Ha, düşen çiçek duygusu. Tamam, bu vardı. Tamam, miras kanalı anti bir teknik. Basit alanın aksine kendi alanını genişlemez. Tamam. Onun yerine kaçınılmaz saldırıyla temas kurduğun lanetten. Ha şey ya, kesin isabet vuruşlarını devre dışı bırakıyor. Doğru muyum? Yani alan içinde bir teknik açarak yani alansal genişletmenin şeylerini devre dışı bırakıyorsun. Kesin vuruşlarını devre dışı bırakıyorsun. Bu şekilde şeylerden kaçabiliyorsun. Hatta biz Toji Dagon'u teklediğinde bu yüzden hani gücünü görmüştük falan filan demiştik. Aslında bizi yanıltan özelliklerden bir tanesi Toji'nin gücünü yorumlama konusunda. O muhabbetti değil mi Emre? Hani Gojo bildiğimiz aslında çok da bilinmeyen ama büyük aileler için bilinen bir teknik yaparak Gojo'nun kesin isabet vuruşlarını iptal etmiş oldu. Doğru yorumluyoruz. Şu an o zaman. Bir sıkıntı yok. Şimdi abi spoilerları bu bölümde geçmeyelim. Spoilerları biz yayında konuşalım. Onun için video kaydını durdurmayacağım ama ben biraz bir yorum yapayım. Ondan sonra videoyu durdurup yarına bunu kanala yüklerim. YouTube'a. Şimdi arkadaşlar Sukuna alanı itibariyle bir bariyer olmamasından kaynaklı olarak Gojo'ya karşı alansal genişletmeye düz mantıkla baktığımızda avantajlı durumda. Gojo şu kadar alan açarken Sukuna'nın bariyeri olmadığı için alanı böyle açılıyor ve dışarıdan vurarak bariyeri patlatıyor. Okey. Gojo bundan kurtulabilmek adına bariyerinin içini dışına, dışını içine çevirdi. Blue Lock'u birazdan okuyacağız. Bir 10 dakika sonra falan. Dışını içine, içini dışını yapınca bu sefer içeriden saldırılara karşı alanı kırılabilir. Dışarıdan saldırılara karşı kırılamaz oldu. Ama Sukuna yine gücünü göstererek bir şekilde alansal genişletmesini Gojo'nun kırmayı başardı. Yani bu sefer de son olarak da baktığımızda Gojo farklı bir yöntem deneyerek Sukuna'nın alanındaki basit alanıyla beraber Kesin isabet vuruşlarını devre dışı bıraktı. Sonrasında alanını o kadar büyüttü ki Sukuna'yı kendi alanını kapattı. Şimdi buna bakınca da Gojo'nun artık maddeye, atomlarına kadar dokunabildiğini, hükmedebildiğini görüyoruz. Yani bir cismi büyütebiliyor, küçültebiliyor. Şu an şu görmüş olduğumuz kürenin içinde Sukuna ve Gojo var. Aslında orası farklı bir boyut gibi şu an. Benim anladığım kadarıyla bu boyutun içerisinde onlar kendileri savaşmaya devam edecekler. Ama bu kürenin içerisinden artık Sukuna mı çıkar, Gojo mu çıkar bilmiyorum. Sukuna bir şekilde öne geçtiğinde Gojo gerçekten yeryüzünü şu an yaşayan en güçlü sahir olarak bir şekilde cevap vermeyi başarıyor. Tabii benim hala anlayamadığım bazı durumlar var. Onlar çok kafam karıştı. Emre ile biraz konuşmam lazım. Emre çünkü gerçekten seriye çok hakim abi. Yalayıp yutmuş adam. Anlayamadığım şeyleri. Evet, kırmızının bir de öyle bir özelliği var. Mordan diyorum. Maviden daha şey. Ama mor ikisinden de galiba kırmızıyla maviyi birleştirdiği zaman mor oluyordu. Morun hasarı daha fazla. Ama kırmızı da bayağı şey yani. Enerji çıkışı bayağı şey. Yani en güçlüye bakarsak mor en güçlüsü, kırmızı ikinci, mavi en zayıfı. Ama tabii o maviyle bile şu an günümüzdeki yaşayan birçok sahiri %90'ı tekler yani. Evet, kırmızı yakından atıyor zaten. Genelde onun en lanetli çıkışı çok yüksek. O yüzden böyle ufak bir şekilde gidiyor ama bayağı bir mavinin iki katından daha fazla hasar vuruyor. O yüzden yakın mesafeden kırmızıyı kullanması daha mantıklı. Çünkü parmaklarının ucundan bile salabiliyor yani. Aynı şey tabancayla ateş etmek gibi düşünebiliriz kırmızıyı. Yakın mesafede daha iyi ama inanılmaz hasarlar vuruyorsun. Mavi de uzaktan atıyor galiba. Daha öyle şey yapmadı, çok fazla göstermedi. Şimdi bu arada 228. bölümün de şeyleri çıktı. Bölümün spoilerları çıktı ama şimdi burayla orayı karıştırırsak çok kafamız karışır abi. O yüzden spoilerları Türkçe'de çevirmedi bizim arkadaşlar. Direkt manga panellerini atmışlar. Türkçe çevirmek için de benim de bugün vaktim yoktu. O yüzden onun üstüne çok fazla durmayacağım. Artık bölüm çıktığında biraz konuşuruz ama ben yayında 228'in spoilerlarına bakmak istiyorum. Evet, şimdi benim söyleyeceğim şu an için çok fazla bir şey yok. Çünkü fight öyle bir noktada bitti ki ne olacağını bir sonraki bölüm göreceğiz muhtemelen. Ondan sonra yorumumuzu vesairesini yine başka bir yayında kayıt altındayken yaparım. Hem de YouTube'a atmış olurum diyelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. 21 dakikalık hemen hemen bir video olacak. Takip etmeyi, abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. YouTube'dan izleyecek arkadaşlar. Aşağıda açıklama kısmında Discord'um, Instagram'ım, TikTok hesabım, Twitter hesabım, her şeyim var. Beni o hesaplardan takip edebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Başka bir Jujutsu Kaisen mangası incelemesinde görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.